Bakalım isimlerimizi öğrenmiş miyiz?
Evet.
Ufacık bir etkinlik bir anda aklıma geldi. Videoyu. Evet, şimdi ben bunları dağıtıyorum. Dağıtmaya devam ediyorum. Fakat acaba isimlerimizi öğrenmiş miyiz? Bakacağız.
Evet.
Bak bir dakika, ben bu sefer arkadaşımızın adını söylemeyeceğim. Sadece elimdeki bu dergiyi vereceğim ve adını siz söyleyeceksiniz. Tamam?
Öbürün Setenay.
Bravo.
Setenay.
Öykü.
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 Hayır hayır böyle.
Öykü.
<laughs> Bravo.
Deniz. Deniz.
Ya
Özgür. Özgür.
Özgün Alp. Özgün Alp.
Özgür. Yaman. Yaman.
Herkes ismini hatırlıyor mu arkadaşının?
Yaman. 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 Evet.
Peki şöyle yapacağız. Bak buraya.
Yaman.
Bu isimdeki arkadaşımız okulda değil bugün.
Bak ben bu alayı boyadım.
O yüzden şöyle koyuyorum. Bu kimin olabilir?
Kaçıncı sayfa?
Bugün okulda olmayan kim var?
Eylül. Özgür.
Özgün mü? Burada. Kim olabilir? Kim yok bugün?
Eylül.
Özgür.
Eylül. Eylül.
Gönül kim?
Eylül.
Eylül. Eylül doğru bildin. Aferin Nil.
Kırmızı. Eylül.
Evet. Nerede bakayım benim o güzel çocuk? Ha.
Ara.
Bilmiyor musunuz adını?
Ara. Benim Osman. Osman.
Sen niye söylüyorsun kendi adını? Arkadaşlarım bilecek.
Kaçıncı sayfa?
Hadi Tuna'ya verdim. Yanındaki arkadaş.
Tuna.
Kim? Tuna değil, yanındaki. Ali Demir.
12. Sayfa. Buraya geçiyoruz.
İsimlerini öğrendiler mi?
12. 12. Aras. 12.
Böyle ufak bir etkinlikle de deneyebiliriz.
Ama